Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda kanala bakınca içim dışım hamur işi oldu. Bir de çorba tarifi vereyim size. Yani günlük hayattan tarifler. iki yüz gram kadar kıymam var. Hemen içine iki yemek kaşığı ince bulgur alıyorum. Yerine pirinç de kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı kadar karabiber. Biraz da tuz ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Köfteleri yuvarladıktan sonra içine koymak için küçük bir tepsi aldım yanıma. İçine bir buçuk yemek kaşığı un koydum. Yuvarladıktan sonra bu unun içine bırakacağım birbirine yapışmaması için. Yani suya attığımızda köftelerin birbirine yapışmaması için bir miktar un kullanmamız gerekiyor. Ve en sevdiğim kısım köfte yuvarlama şov. Bu şekilde elime alıyorum misket büyüklüğünde parçalar ve yuvarlayarak tepsiye koyuyorum. Ben kolaylık olsun diye elime iki tane ya da üç tane alarak yapıyorum bu işi. Küçük parçalara ayırıyorum önce. Ondan sonra onları yuvarlıyorum. Yuvarlama işlemim bittikten sonra bu şekilde her tarafına un bulaşması için biraz sallıyorum. Şimdi çorbanın yapım aşamasına geçebilirim. Çorbayı yapacağım tencereye iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Bir tane rendelemiş olduğum soğanı ekledim ve kavurmaya başladım. Soğanı iki üç dakika kavurduktan sonra içine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı da yine aynı şekilde iki üç dakika kadar kavuracağım. Salçayı da kavurduktan sonra şimdi sıcak su ekliyorum. bir buçuk litreden biraz az sıcak su ekliyorum. Yani yedi su bardağı toplamda sıcak su kullanmış oluyorum. Su miktarını da ölçülü olarak veriyorum ki ilk defa yapacak olanlar kolay bir şekilde yap- yapabilsin. Evet, şimdi kaynamaya başladıktan sonra yuvarlamış olduğum köfteleri içine atıyorum. Köfteleri bu şekilde rengi değişinceye kadar pişmeye bırakalım. Ee, yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Ee, pişerken köfteler bir taraftan da terbiyesini hazırlayalım. bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un ve bir tane yumurta sarısı ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Terbiyeyi bu şekilde hazırlayacağız. Evet, köftelerim pişti. Şimdi içine haşlanmış nohutumu ekliyorum. E, nohutu haşlanmış olarak ekleyin mümkünse. Pişmemiş olarak eklemeyin. Pişme süresi biliyorsunuz nohutun daha uzun. E, bazen böyle sorular alıyorum. İkisini birlikte eklesek olur mu? Birlikte pişer mi falan. E, pişmez. E, o yüzden önceden nohutunuzu haşlamış olun. E, ben kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına miktarlarıyla birlikte ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bir e, kaynama aşaması da yaptıktan sonra, yani bir taşım kaynattıktan sonra artık terbiye ekleyeceğim.
Terbiyeyi çorbaya ekledim. Yalnız direkt eklemiyoruz. Ben o kısmı çekmemişim. Çorbanın suyundan azar azar terbiyenin içine alıyoruz. Ve soğuk olan terbiyeyi ılıttıktan sonra çorbanın içine ekliyoruz. Direkt eklemeyin, yoksa çorbanız kesilir. Fark ettiyseniz içine tuz da eklemedim. Tuzu da en son ekleyeceğim. Bu şekilde de beş altı dakika kaynattıktan sonra çorbam hazır. Eğer kıvamının koyu olduğunu düşünüyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz. Kaynar su. Şimdi artık içine ocağı kapattıktan sonra tuzu ekliyorum. İçinde yoğurt olan çorbalarda tuzu ocağı kapattıktan sonra ekleyelim ki kesilme olmasın. Son olarak iki yemek kaşığı tereyağını bir tavada erittim. iki yemek kaşığı kuru nane ekledim. Naneyi bol ekleyelim. Ve çorbama ekliyorum. O kısmı çekememişim. Ocak yetersiz, bakış açısı yetersiz, ankastre ocağım yok. Fakirliğin gözü kör olsun. <laughs> Evet, nefis çorbam hazır. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Müthiş bir çorba. Öncelikle çok doyurucu, besleyici. Ee, öğünde sadece bunu yeseniz bile yeterli. Yanında bir salata, ekmek de olabilir. Ee, tek başına yeterli, besleyici, doyurucu bir çorba. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.